Filozoflar dünyayı yalnızca farklı biçimlerde yorumladılar. Oysa asıl mesele onu değiştirmektir. Tarih sınıf mücadelelerinin tarihidir. Din halkın afyonudur. Kapitalizm, bireyleri birbirine düşman eden bir sistemdir. İnsanın varlığı onun bilincini belirler. Proletaryanın zincirlerinden başka kaybedecek bir şeyi yoktur. Özgürlük, zorunluluğun bilincine varmaktır. Kapital, ölü emeğin canlı emek üzerindeki egemenliğidir. Kapitalizm insanı yalnızlaştırır. Komünizm, insanın insan tarafından sömürülmesinin sonudur. İnsanlar kendi tarihlerini yaparlar ama onu istedikleri gibi yapamazlar. Toplum, bireylerin toplamından daha fazlasıdır. Kapitalist üretim, kendini zenginleştiren ve işçiyi fakirleştiren bir sistemdir. İnsanın insana yabancılaşması kapitalizmin bir sonucudur. Sınıfsız bir toplum tarihin zorunlu sonucudur. Yabancılaşma, insanın emeğinden koparılmasıdır. Burjuvazi kendi mezar kazıcılarını yaratır. İnsan toplumsal bir varlıktır. Kapitalizmde her şey metaya dönüşür, insan bile. Kapitalizmin mantığı sürekli genişlemeyi gerektirir. Emeğin özgürleşmesi, insanın özgürleşmesidir. Kapitalizm sürekli bir kriz halindedir. Devlet, egemen sınıfın baskı aracıdır. Her şey değişir, değişmeyen tek şey değişimdir. Komünizm, üretim araçlarının ortak mülkiyetidir. Kapitalizmde sermaye sahipleri büyür, işçiler ise küçülür. Toplumsal ilerleme, sınıf mücadelesinin sonucudur. Kapitalist toplumda insanlar kendi yarattıkları sistemin esiri olurlar. Sermaye, işçilerin emeğinden elde edilen artı değerdir. Komünizmin hedefi, insanın özgürlüğüne ulaşmasıdır. Tarih, büyük adamların değil, sınıfların mücadelesidir. Kapitalizmin mantığı, sürekli büyümeyi ve kârı maksimize etmeyi gerektirir.
Kapitalizmde insan ilişkileri metalaşır. Sınıfsız bir toplum eşitliğin temelidir. Kapitalist sistem kendi yıkımını hazırlayan çelişkiler içerir. Proletarya devrimi gerçekleştirecek sınıftır. Kapitalizmin devrilmesi zorunlu bir süreçtir. İnsanlar ancak üretim araçlarına sahip olmadıklarında özgür olabilir. Kapitalizm işçinin emeğini metalaştırır. Kapitalizm işçiyi yabancılaştırır. Devrim sınıfların ortadan kalkmasıdır. Kapitalist toplumda birey toplumun bir parçası olarak anlam kazanır. Kapitalizmde kar, işçinin sömürülmesiyle elde edilir. Komünizm, insanın potansiyelini en üst düzeyde gerçekleştirmesidir. Proletarya, tarihsel olarak kapitalizmi yıkacak sınıftır. Kapitalizmde insan, emeğinin sonucunu kontrol edemez. Sosyal devrim, sınıf egemenliğini sona erdirir. Kapitalizm, emek gücünü bir meta haline getirir. Kapitalist toplum, insanı yalnızlaştırır ve yabancılaştırır. Devrim, toplumun köklü bir dönüşümüdür. Kapitalizm, insanın insanı sömürmesine dayalı bir sistemdir. Sınıf mücadelesi, toplumsal ilerlemenin itici gücüdür. Kapitalizmde işçi üretim sürecinin bir parçasıdır. Komünizmin temel amacı insanın gerçek özgürlüğüne ulaşmaktır. Kapitalizm, kârı her şeyin önüne koyar. İnsanlar üretim ilişkileriyle belirlenir.